Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Çiğdem. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sürekli kullandığım ve çok beğenilen, benim de severek diktiğim ve severek giydiğim abaya kalıbımı paylaşacağım. Bu kalıpla hem kimono hem de abaya yapabiliyorsunuz. Şimdi size bunun kumaş üzerinde nasıl uyguladığımı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, kimono kalıbımız bu. Bu hem abaya olarak kullandığım hem kimono olarak kullandığım bir kalıp. Eğer ön kısmını yakadan şöyle aşağıya doğru yuvarlayarak gelirseniz kimono oluyor. Düz gelirseniz abaya oluyor. Şurasına düğme, broş vesaire takabilirsiniz. Şimdi ben size abaya olarak anlatacağım. Ama kimonoda da dediğim gibi aynı kalıbı kullanıyorum. Nasıl yapıyoruz? Bu çok basit bir kalıp. Kumaşı dörde katlıyoruz. Şimdi şu kumaşımızı boyunu ne kadar yapacaksak önce ölçüyoruz. Ne kadar uzunlukta istiyorsak. Sonra kumaşımızı şu şekilde dörde katlıyoruz. Şöyle bakın. Ve kalıbımızı direkt yaka kısmını, boynumuza gelecek kısmı kumaşın dörde katladığımız yerine koyuyoruz. Aynen bu şekilde. Buradan yakayı kesiyoruz. Ön ve arka aynı. Dar kesiyoruz. Sonra isterseniz önü açabilirsiniz. Yakayı dediğim gibi kimono yapabilirsiniz. Daha açık yaka, V yaka yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İlk başta böyle açıyoruz. Buradan boyunu ayarlıyoruz. Ne kadar uzun olmasını istiyorsanız. Buradan kesiyoruz. Buradan kesiyoruz. Ve buradan dikiş payını vererek her taraftan kesiyoruz. Kestikten sonra açtığımız zaman biz bu kumaşı şöyle göstereyim ben size. Kestikten sonra açtığımızda burası bir tarafı olacak. Burası da bir diğer tarafı olacak. Ön kısmı burası olacak. Arka kısmı arkada kalacak. Kollara hiç dikiş gerekmiyor ama isterseniz keserken şöyle kestiğimizi düşünelim. Keserken biraz şu şekilde aşağı doğru inip daha dar, da yarasa olarak yapabilirsiniz. Ben genelde geniş kullanıyorum. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Burada yaka açıklığı oldu. Birazdan daha iyi göreceksiniz. Ben kendi abayamda göstereceğim size. Burada yaka açıklığı oldu. Burası ön ve arka kapalı. Buradan kesik.
İsterseniz hiçbir şekilde ellemeden sadece alt, yan ve kol dikişlerini yapıp beline bir kuşak, bir kemer elbise olarak kullanabilirsiniz. Ya da buradan önünü açıp ceket haline çevirebilirsiniz. Kimono, abaya. Buradan dediğim gibi yakasını <clears throat> bu şekilde açarsanız kimono olur, bant geçirebilirsiniz. Ya da isterseniz aynen bu şekilde kullanabilirsiniz.
Şimdi sizlerle bu kalıbı kullanarak dikmiş olduğum abayamın son halini ve süsleme aşamasını göstermek istiyorum. Kumaşım böyle bir kumaş. Tül, yalnız organze tül. Ve bu şekilde şöyle daha yakından göstereyim size. Kabarık. Bakın. Kabartma desenleri var üzerinde. Çok güzel bir tül. Bundan abaya yapmayı düşünüyorum. Kimono kalıbım var ama ben yakasını bisiklet yaka yaparak, önden açılır şekilde yaparak abaya olarak çalışacağım. Kumaşımız bu. Abayamız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bisiklet yaka. Detay bu şekilde. Dediğim gibi bu bir kumaştı. Bir kumaşın küçük bir parçası kalmıştı. Onu atmadım. Ben her zaman söylüyorum videolarımda da size. Atma, değerlendir felsefesini benimsiyorum. Her şeyin bir şekilde işe yarayacağını bir gün düşünüyorum. Bunu da tamamen kenarlardan tutturmadım. Çünkü 3 boyutlu olmasını ve biraz kabarık görünmesini istedim. Bence çok hoş oldu. Ben gerçekten çok içime sindi. Yaptığınız bir şeyin zaten içinize sinmesi çok önemli. Benim içime çok sindi. Şık oldu, farklı oldu. Kuşağımız var. Dediğim gibi eğer önünü açmasaydım, dikmeseydim elbise olacaktı. Ve etek ucuna sadece bir kenarına yaptım. Şöyle göstereyim yine. İki kenarda kullanmadım. Tek uçta kullandım. Tamamen tutturmadım. Dikişi de şöyle göstereyim. Bakın hiç belli bile olmuyor. Çünkü görüyor musunuz şuralarda? Küçük küçük tutturdum. Ki oturup kalkarken, hareket ederken çok belli olmasını istemedim açıkçası. Geniş yarasa kol.
Şöyle bakalım. Gayet güzel, şık. Siyahlarla, beyazlarla, grilerle, ekrularla kullanabileceğiniz, sonuçta ara bir renk zaten, antrasit diyelim, füme gibi. Her şeyle kullanılabilir. Gayet şık oldu, zarif oldu. Şöyle. Tabii ki zaten bu bir dış giyim. O yüzden iç gösterip göstermemesi hani çok da önemli değil. İlla ki içine bir şey giyiliyor zaten. Evet. Dediğim gibi benim içime sindi. Gayet güzel oldu bence. Tül zaten abiye bir kumaşı olduğu için bunu yaz, kış kullanabilirsiniz. Ürünümüz satışa hazır. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için de. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayınız. Hoşça kalın.